Harput'ta, Buzluk'ta, yaylada Ardıç. Rüzgârın önünde kolsuz, kanatsız. Kaya inlerinde, dağda, bayırda bir öfkeli yılan gibi insafsız. Rüzgârın önünde kolsuz, kanatsız. Gönlünde dört mevsim bir yeşil sevda. Kızıl tohumları benek benek taç. Eğrilir, kırılmaz tipide, karda. Yalnız dertleşecek birine muhtaç. Anlat ey gönlümü kanatan Ardıç. Çizdiğin gönülden sızan kan niye? Kuru nar çiçeği, çocukluk düşü, bir sararmış defter kimden hediye? Eski günler şimdi kanadında toz, Rüyada çırpınan kelebeklerin. Ne kadar çok yakın, ne kadar uzak, yaşadım dediğin saniyelerin. Bir şeyler mukadder, bir eylül günü, düşler denizine düşecek çocuk. Renkler dalga dalga, ses, ışık ve nur. Yedi kat semadan arz mavi boncuk. Şimdi toprak bir dost teni sarmakta, dostlar Fatiha'yla hatır sormakta. Harput'ta, Buzluk'ta, yaylada Ardıç, Rüzgârın önünde kolsuz, kanatsız.